Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda kayısı çekirdeği çimlendireceğiz. İhtiyacımız olan şeyler: olgunlaşmış kayısılar, kapaklı bir saklama kutusu, pamuk veya peçete, çekiç, kalem ve etiket kağıdı. Kayısılarımızın çekirdeklerini çekiç yardımıyla zedelemeden ayırmamız gerekiyor. Daha sonra düz bir pamuk parçasını ıslatıyoruz. Bu pamuğun içerisine kabuklarından ayırmış olduğumuz kayısı içlerini yerleştireceğiz. Şu şekilde. Daha sonra üzerine bir kat daha ıslattığımız pamuğu koyuyoruz. Bu pamuğumuzu şöyle saklama kabımızın içerisine yerleştiriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Bunun üzerine tarih yazacağım. Bugün ayın o, bugün ayın dokuzu, dokuz Temmuz iki bin yirmi dört. Üzerine tohumumuzu da yazalım. Kayısı tohumu olduğunu. Etiketimizi yapıştırdıktan sonra bu şekilde ağzı kapalı olarak buzdolabımıza yerleştireceğiz. Takibini düzenli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Pamuk kurudukça yine bir fıs fıs yardımıyla ya da ucu delik bir şişe yardımıyla pamuğumuzu ıslatmaya devam edelim. Buzdolabına kaldırdığımız kayısı çekirdeklerini gözlemlemeye başlıyoruz. Bugün ayın on dokuzu ve görmüş olduğunuz gibi tohumlar yarılarak uçlarından filizler çıkmaya başladı. Şu anda ekebiliriz veya bir müddet daha bu filizlerin boy vermesini bekledikten sonra da ekimimizi gerçekleştirebiliriz.
Ekimimizi bir çiçek toprağına küçük bir saksıya yaptıktan sonra can suyunu veriyoruz ve ekimden sonra bir hafta içerisinde gölgede tutuyoruz. Daha sonra güneş bir yere koyabiliriz. Işık alan, direkt güneş almayan bir yerde bir hafta durduktan sonra gelişimine devam edebilmesi için ışık alan bir yere koymamız gerekiyor. Kayısı tohumları soğuk katlama istediği için buzdolabına koyduk. Bu sayede daha hızlı sonuç alabildik. Doğada olduğu gibi yaz mevsiminde meyveler olgunlaştıktan sonra tohum veriyor. Eker ekmez toprağa çıkmaz bunlar hava sıcak olduğundan dolayı, çünkü bazı bitkiler soğuk katlama ister. Biz bu evreyi mevsimsel geçiş olarak uzatmaktansa buzdolabında bir hafta on gün gibi bir süre zarfında hızlandırarak çimlenmeyi sağlamış olduk. Aynı şekilde yetiştirdiğim tohumların içerisine şöyle görmüş olduğunuz gibi yeşil mercimekler koymuştum. Büyüme hormonunu hızlı salgılayan bir bitki olduğu için on gün içerisinde kayısı çekirdeklerimiz filiz verdi. Bu süreç daha da uzun olabilir ama kök hormonu daha fazla salgılayan bitkiler yardımıyla bu süreci kısaltmamız da mümkün. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Soru ve önerilerinizi yorum kısımlarında lütfen belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.